Herkese merhaba. Türkiye Espor Basketbol Ligi'nde haftanın panoramasıyla karşınızdayız. Bu hafta yine 7 kıyasıya mücadeleyi geride bıraktık ve birinci haftanın sonuçları şu şekilde gerçekleşti. Beşiktaş Esports 77, Göztepe Gaming 49. Geçen sezon çeyrek final oynayan Beşiktaş Esports bu sezona daha iddialı bir kadroyla giriş yaptı. Göztepe Gaming ise ilk defa TEB'de boy gösteriyor. Maça Göztepe Gaming 20-17 ile önde başlamasına rağmen ikinci çeyrekte Beşiktaş'ın 24-0'lık serisini engelleyemedi ve maç böylelikle Beşiktaş adına çözülmüş oldu. Beşiktaş'ın gardı Yaman Elbasanlı 46 sayı 8 asistle takımına galibiyeti getirdi. Yine Beşiktaş'ın yeni oyuncularından Tibet ise 16 sayı, 6 rebound ve 5 asistle mücadele etti. Bu sonuçların ardından Beşiktaş Esports lige galibiyetle başlarken Göztepe yeni kadrosuyla ilk maçından mağlubiyetle ayrılmış oldu. Gençler Birliği Espor 62, Trabzonspor Espor 57. Türkiye Espor Basketbol Ligi'nin iki yeni ekibi bu maçta karşı karşıya geldi. İlk çeyrekte Trabzonspor'un 21-11'lik üstünlüğü olmasına rağmen Gençler Birliği Espor çok iyi bir ikinci çeyrekle oyuna ortak oldu. İkinci yarı baş başa geçen karşılaşmayı Gençler Birliği Espor 62-57 kazanarak lige galibiyetle başladı. Gençler Birliği Espor'da Egecan'ın 36 sayı ve 7 asisti galibiyette kilit rol oynadı. Bu sonuçların ardından Gençler Birliği Espor ligdeki ilk galibiyetini alırken Trabzonspor ise lige istediği girişi yapamadı. Fethiye Spor Espor 62, Steel Tactics 66. Fethiye Spor'la Steel Tactics arasında oynanan karşılaşmanın ilk çeyreğinde Steel Tactics 21-4 öne geçmesine rağmen Fethiye Spor çok iyi bir geri dönüşle bizlere harika bir maç sonu izlettiler. Son çeyreği Steel Tactics gardı Adrian Edwards'ın etkili oyunuyla kazanan Steel Tactics ilk maçından galibiyetle ayrılmış oldu. Öte yandan Fethiye Spor'da ise maç sonunda özellikle çok iyi bir çaba olmasına rağmen ilk çeyrekteki basit hataları onlara pahalıya patladı. Steel Tactics bu sonuçla lige galibiyetle girerken Fethiye Spor ise mağlubiyetle ayrıldı. Çamlıca Espor 67, Regnum Carya Espor 69. Regnum Carya Espor geçen sezonki adıyla Antalya Spor final başarısı göstermişti ekibin oyuncuları ve yönetimi sayesinde. Bu bilgiyi vererek maçın analizine geçiyoruz. Regnum Carya Espor ilk maçında Çamlıca Espor karşısında zor da olsa kazanmayı bildi. Haftanın açık ara en heyecanlı ve en baş başa karşılaşmasında namı diğer Kobe adam Cem Aslanan 37 sayı ve 14 asistle maçı Regnum Carya Esports'a getirdi. Öte yandan ilk sezonun ikinci yarısında harikalar yaratan Regnum Carya Espor'un başarılı pivotu Emre ise 21 sayı ve 8 reboundla oynadı. Çamlıca Espor ise geçen sezonun aksine ligde üst sıraları oynayacağını ve son ana kadar yarışın içinde kalacağını ilk maçtan gösterdi. Bu sonuçların ardından son finalist Regnum Carya sezona zor bir galibiyetle başlarken Çamlıca ise mağlubiyetle başladı. Otherside Esports 74, Bursaspor 47. Otherside Esports Bursaspor karşısında maçın başından sonuna kadar üstün götürdüğü karşılaşmayı 74-47 kazandı. Lige fırtına gibi giren Otherside takımında yıldız oyuncu Hasan Kara da 42 sayı 7 asistle yine harikalar yarattı. Bursaspor ise ligin ilk maçında istediği oyunu sergileyemedi ve üçlük yüzdesi de gerilerde kalınca Otherside takımına yetişmesi imkansız oldu. Bu sonuçların ardından Otherside Esports lige çok güçlü bir başlangıç yaptı. Bursaspor ise ilk maçından mağlubiyetle ayrılmış oldu. Blaze Esports 100, Kocaeli Espor 44. Son yarı finalist Blaze Esports yeni takımıyla lige çok iyi bir başlangıç yaptı. Blaze Espor'da ilk sezon rekorları alt üst eden Alaz Bakkaloğlu bu maçta da 62 sayı 9 asistle yine adından bahsettirdi. Kocaeli Spor'sa yenilenen kadrosuyla Blaze Espor karşısında varlık gösteremedi ve sahadan 144 gibi haftanın en açık farkıyla mağlubiyetle ayrıldı. Blaze Espor bu skorla ligin lideri olurken rakiplerine gözdağını da ilk maçtan vermiş oldu. Hak3 Esports 51, Interial Espor 48. Ligin iki yeni ekibinin karşı karşıya geldiği, seyir zevki çok yukarıda geçen karşılaşmayı Hak3 Esports 51-48 kazanmayı başardı. Hak3 Esports'ta sadece 3 oyuncu sayı bulmasına rağmen maçı kazanırken Yıldız Guard'ı 38 sayı kaydetti. Interial Esports'ta son çeyrekte büyük bir iş yapmasına karşın sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Karşılaşmanın ardından Hak3 Esports lige galibiyetle başlarken Interial ise ilk mağlubiyetini alarak başlıyor. Sakaryaspor ise bu haftayı bay geçti. Bu hafta oynanan 7 mücadelenin ardından Bakar Otomotiv'in sponsor olduğu Türkiye Espor Basketbol Ligi'nin puan durumu ise şöyle. Blaze Esports ligin birincisi, Beşiktaş Esports ikinci sırada, Otherside Espor 3. sırada, Sakaryaspor 4. sırada, Gençler Birliği 5. sırada, Steel Tactics Esports 6. sırada, Hak3 Esports 7. sırada, Regnum Carya Esports 8. sırada, Çamlıca Esports 9. sırada, Interial Espor 10. sırada, Fethiye Spor Espor 11. sırada, Trabzonspor 12. sırada, Bursaspor 13. sırada, Göztepe Gaming 14. sırada ve Kocaeli Spor 15. sırada. Sonuçları ve puan durumunu gördük. Bir de bu haftanın takımını ve oyuncularını inceleyelim. Haftanın takımı muhteşem performanslarından dolayı seçilen bu 5 kişiden oluşuyor. Haftanın oyuncusuysa 62 sayı 9 asistle Blaze Esports'tan Alaz Bakkaloğlu oluyor. Türkiye Espor Basketbol Ligi'nde ikinci hafta yine çok çekişmeli geçecek maçlara sahne olacak. Haftayı Bursaspor Beşiktaş maçıyla açacağız. Haftanın fikstürü ise şu şekilde. Bursaspor Beşiktaş Esports, Blaze Esports Çamlıca Espor, Fethiye Spor Espor, Interial Espor, Kocaeli Spor Gençler Birliği, Göztepe Gaming Otherside Espor, Regnum Carya Esports Trabzonspor, Steel Tactics Esports Sakaryaspor, Hak3 Esports haftayı bay geçmiştir. Türkiye Espor Basketbol Ligi her hafta olduğu gibi bu haftada Cuma günü saat 22'de oynanacak. Önümüzdeki hafta haftanın panoramasıyla tekrar Asist Gaming kanalında olacağız. Bizi takip etmeyi, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.